Hava şartlarından bu seneki ölü kol hastalığının salkımlarda yaptığı hasar. Buyurun. Salkımlar, sürgünlerdeki böyle siyah siyah yapraklar ve yapraktaki böyle siyah siyah belirtiler. İşte burada bir de tel seviyesinin altında kaldığı için ilaç da iyi ulaşmamış. Ölü kolu zamanında yapmazsan böyle, işte bu da ölü kol gibi. Ölü kol, sürgün, salkım, her şey var belirtileri. Çok uğraştım ben ölü kolla mücadele için. Bağlarım ölmesin diye. Afişler yaptım. Pankartlar astım. Üzülüyorum bunları görünce.